Baby, I like it.
Selam moruklar, hoş geldiniz. Bugün Zengin Peç'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oğlum ben böyle bir yükseliş göremedim kanalda lan. Attım dünden bu yana beş yüz bin izlenmiş video ve yüz dört bin like almış ve de on beş bin yorum almış. Ulan Zengin Peç'in gözünü seveyim lan. Fakat biraz para, aa otuz bir elmas kalmış. Oğlum bu Zengin Peç'te böyle değişik rastlan, rastlantılar oluyor. Neden bilmiyorum. Gerçekten de Zengin Peç böyle değişik bir seri. Gerçekten de özel bir seri olduğunu her anlamıyla bize kanıtlıyor. Bakalım. Bu arada Pem tatilde geliyormuş. Vay güzel. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar üç yüz elli T L çekerekten başlıyoruz. Çünkü biz zengin peçiz. Bana diyorlar ki abi bir sürü iki bin taş al ucuza gelir. Oğlum zengin peç böyle şeyleri düşünmez. Anlık yaşar. Bunu unutmayın. Bilirsiniz. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Peçin kahraman olma kaygısı yoktur. Neyse hemen challenge'larımıza başlayalım. Tek hesaplaşmada üç dört kişi öldüremezsen yeni kulübünün birincisinin en sondaki sayı kadar mega kutu aç demiş. Hemen yaparız bunu morukül kebabül. Hemen bir karakteri alayım. üç dört kişi öldürmem gerekiyormuş. Onu hızlı bir şekilde yaparız. Karanlık geçit varmış. Aslında uzağa atan bir karakterimiz varsa onu alalım. Daha zevkli olur. Şunu yükseltelim biraz daha. Aynen oyna diyelim. Ve hemen başlayalım. Bu arada yarın da zengin peç gelmesini istiyorsanız arkadaşlar seksen bin like gelirse yarın hemen gelecek. Gelmezse farklı bir gün ultra bir bölüm gelir. Sıkıntı yok zaten arkadaşlar. Daha yeni başladık. Size öyle like'larla mike'larla boğmak istemiyorum. Siz zaten hayvan gibi atıyorsunuz. Zengin peçeyle like mike dilenmez arkadaşlar. Tarzı budur yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi benim üç kill almam lazım en az. üç dört kişi demiş çünkü. Bu bir, iki. Dur lan dur dur sakin ol. Bu üç, bu dört, bu beş, bu altı, bu da yedi arkadaşlar. Güzel bir kill'imi aldım. Şimdi daha yeni başladığımız için şu an kolay arkadaşlar bölümler ama ilerleyen safhalarda yani böyle bir iki üç bölüm sonra zorlaşacak. iki kill aldım abi, ben direkt böyle üçüncü killimi de aldım. Biraz daha zorlu challenge'lar var. En kolayından başladım zaten. Neredesin gülüm, gel buraya. Bu bir. Yok bu bir. Bu iki. Bu üç ve son vuruşta bu arkadaşlar. Güzel, ilk challenge'ımızı hızlı bir şekilde yaptık. Kaçıncı olursan o kadar mega aç demiş. Max ile oyna demiş B S King arkadaşımız. Hemen Max'imizi alalım arkadaşlar. Kaçıncı olursak o kadar mega kutu açacağız. Birinci olsak bile bir tane açıyoruz yani. O da değişik bir challenge. Gel bakayım aslan. Oha lan, ölüyordum az daha. Sen bir öl. Güzel. Lan! Bir saniye ya. Lan mal mıyım ben? dokuzuncu oldum. Aa beklemiyordum bunu.
<laughs> Tamam zengin peçiz falan filan ama dokuzuncu olmak ne yapıyor? beşinci. Lan ben rahat easy win dedim ya. Bunlar bot değil mi abi zaten? Lan on kupadayız lan. on lan çok sıcak. Allah'ım Allah kırdım ortalığı ya. Hava çok sıcak arkadaşlar. Saçlarım bile terlemiş. Ben bu kadar sıcak bir hava görmedim. Neyse dokuz mega kutu açıyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, burada bir tane varmış ucuzdan, hemen bunu alalım. Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Gelelim buraya arkadaşlar. sekiz tane daha açıyoruz. Biraz değişik bir başlangıç oldu. Ana iki tane mi karakter çıkacak? İnanılmaz. Ne çıkıyorsun Poco? Tamam, bunlara alışırız abi biz. Hadi bir efsanevi daha ver. Oo Bibi. Abi bu zengin peşte çok hızlı değil miyiz ya? iki tane açtık daha. Da abi çok açmıyoruz mu? dokuz tane ne demek? Bu üç. Bu dört. Abi çok fazla ya. Çok fazla abi. Biz böyle altı yazdı. beş bu değil mi? Hadi bir efsanevi daha ver. Carl. Carl'ı bekliyordun zaten. Tamam, beş tane açtık. altı. Abi böyle bir hızlı bir başlangıç yok yani. Tarihte yok. yedi. Bu neymiş ya? sekiz. Aa yine karakter. Allah'ım ya Rabbim bu neymiş ya? sekizden de karakter çıktı. Oğlum elmas bitti lan, elmas bitti. dokuz mu bu da? Bu da dokuz arkadaşlar. Bunu da açtığımız dokuz mu oldu tam bilmiyorum ama yani herhalde dokuz oldu. Bir tane daha mı eksik açtık mı tam bilmiyorum ama neyse. Max ile altı kutu alamazsan üç mega kutu aç adamsın demiş. Tamam, Max ile altı kutu almaya çalışacağız hızlı bir şekilde. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu arada yanıyorum ya. Hava o kadar sıcak ki anam ağladı ya. Yemin ediyorum bir klima lazım. Gerçekten bir klima lazım. Yoksa böyle sanki video çekerken eriyormuşum gibi hissediyorum. Suratıma bakınca anlıyorsunuzdur zaten. Saçları da yakında kestireceğim. Kurtulacağım sonunda şu sıcak saçlardan. Sıcak saçlardan biraz yanlış oldu. Saçlardan dolayı sıcaklamadan. Üçüncü kutumu aldım ben. Evet bunu Allah dur sakin ol. Az önceki gibi biraz malca oynamayalım. Anamız ağlamasın. Tamam, dördüncü kutuyu da aldım. Bu da beşinci kutu olsun hemen hızlı bir şekilde. Beşinci kutuyu da aldım. Aslında zor bir challenge. Altı kutu almak öyle her baba yiğidin harcı değildi ama ben şöyle bir aldım mı sayı? Alamadım. Almışım. Almışım. Vallahi almışım ya. Vallahi almışım arkadaşlar. O da iyi oldu. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Şunu bir... Tamam biz altı kutu aldık abi zaten. Hiç umurumda bile değil daha bundan sonrası. Çok güzel abi. Gel lan buraya. Lak. Ye, lan sen zengin peç yapmışız. Aa ben bunu şu an fark ettim, dur. Zaten videoda e, yorumlara yazmıştınız da şu an unuttum bir an zengin peçi değiştirmeyi. Zengin peçi zengin peç yapmışım. Mal mıyım lan ben? Ya o kadar zenginim ki gözümün önünü göremiyorum ya arkadaş. Neyse. Çıkış yapalım. Hemen değiştirelim adımızı arkadaşlar. Bu arada ee, neredeydi lan? Ad değiştirme yeri. Ha buradaydı. Adımızı değiştirelim. Ücretsiz. Zengin Peç. Abi ben zengin peç nasıl yapabilirim ya? Dur lan bir daha mı yazacağız? Bir de iki kere yazılmıyor mu isim? Galiba bir kere yazılıyormuş ilk baş. Oğlum neymiş lan bu ya? Bu neymiş ya? Üç kere şey sordu. Zengin peç. Yaptık arkadaşlar. Abi seni öldüren adamın harf sayısı kadar mega kutu aç. Oğlum beni öldüren adam muhtemelen olmayacağı için ben biraz yüksek kupalı bir karakterimi gireyim. Crow'u gireyim. En azından bunu kasmıştım yüz ikiye kadar. Ben bunları akşam kasayım arkadaşlar. Gerçekten canlı yayınlarda bunları da kasmam lazım. Saat dokuzda bu akşam canlı yayındayım. Bunları da bir kasayım. Güzel olur yani. Güzel, bunu aldık. Hani kasamazsam çünkü şöyle bir durum var. Videolar biraz sıkıcı geçiyor gibi hissediyorum. Zorlu değil, anladınız mı? Çok basitler şu an. Challenge'larınızda çıkan karakterlerimden verebilirsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Abi çok basic şu an yani. Çünkü bayağı basic. Bunları acilen kasmam lazım benim. Zengin peçe hiç yakışmıyor yani. Tek. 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 Bir dakika, kaç k? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf. Lan malım ben ya. Ben malım, mal mal. Yemin ediyorum gerizekalıyım ben. yedi tane mega kutu açıyorum ya. Abi ben niye böyleyim ya? Çok basit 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 diyorum. Mal mal hareketler yapıyorum ya. Gerçekten tam bir malım abi. Dur şuradan, şuradan bir tanesini açalım. yedi tane mega kutu açacağız ya. Harf sayısı kadar mega kutu aç. Abi tamam. Tamam, çok fazla böyle götüm kalkık olmaması lazımmış. Onu şu an anladım ben abi. Bu ilk mega kutum. Oğlum ben bugün mega kutu açma rekoru kırdım ya. Daha ilk ikinci bölümden. Dur bir tane açtık. altı tane daha açacağız. iki. Abi bu neymiş ya? üç. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç karakterimiz oldu bizim? dört tane daha açacağım. on iki karakterimiz şimdiden oldu. Ee, dördüncü bu. dörtten de bir şey çıkmadı. beş. beşten de bir şey çıkmadı. Normal artık o kadar çok şey çıkarttık ki. Al paramız bitti. Al işte. Al işte ya. Dur. Oğlum ilk bölüm, ikinci bölümden kaç harcadık biz? üç yüz yetmiş, yetmiş daha dört yüz kırk lira boru değil arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. dört yüz kırk lira boru değil. İki tane daha açacağız. beş yazdı. Hadi bir efsane <laughs> falan verirse iyi olur. Yani zengin peçin ikinci bölümüne yarışır derken çıkmadı zaten. Değişik ya gerçekten. on beşten fazla mega kutu açtım bugün ya. Kaç? on altı tane mi ne açtık? Crow ile üç kişi öldürüp birinci olamazsan üç büyük kutu aç. Eğer Crow güç puanı çıkmazsa beş mega kutu aç. Oğlum yirmi bir mega kutuya çıkıyor, tamam. Bu görevi kesin yapmam lazım, yoksa sıçtık arkadaşlar. Yani ilk bölüm, ya ikinci bölümden diyeyim ben buna. İkinci bölümden yedi yüz lira falan çok fazla yani. Daha kaç tane bölüm gelecek? Oo, baba ya biraz zor, sıkıntılı. Şu an anladım. Ben de diyorum niye böyle ya? Şu an hatırladım arkadaşlar ben bu serilere neden ara verdiğimi. Biraz mola verdiğimi.
Dur neyse. Aa Y B J lan. Y B J ile aynı maça denk geldim. Aa Y B J abi gel abi. Abi abi ben hayranınım abi. Abi abi bokunayım abi, tamam. Bir kill aldık. Burada biri var mı? Burada biri var mı? Lan zengin peçken Y B J ile maça gelmek biraz değişik his arkadaşlar. Gerçekten bayağı değişik bir his. Dur lan, bu beni öldüre öldüremez lan. Sen kimsin lan? Zengin peçe artistlik yap. Video bir de ibneye bak. Tamam güzel. İkinci killimizi aldık. Şimdi ben adam öldürmeme gerek yok aslında bakarsanız. üç kişi öldürüp birinci olamazsan diye. Yani üç kişiyi öldürürüz zaten. Şimdi önemli olan birinci olmak bu saatten sonra. Zaten üç kill her türlü alırız. Ha, üçüncü killimi aldım ben. Bir şey yaparsanız canınızı yakarım. Şeli şeli şeli. Çok yanlış yollardasın canım. Güzel. Bu da gitti. Hemen şunu da öldürelim. Lan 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 dur, sakin ol. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Tamam güzel. İyi, en azından bunu yaptık lan. Kaç mega kutu açtık? dokuz ilk başta açtık. yedi sonradan açtık. on altı tane mega kutu açaraktan ikinci zengin peç bölümünü bitiriyoruz arkadaşlar. beş tane de challenge yaptık. Bir sonraki bölümde yedi challenge yapabilirim bilmiyorum ama e, yapmaya da bilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dünkü zengin peç bölümünü şuradan izleyin. Şuradan da farklı bir videomu gidip izleyin arkadaşlar. Zengin peçe gelen desteklerden ötürü teşekkür ediyorum. Ama ve lakin çok da böyle cazıtmayın ya. Cazıtmayın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.